Yemekten önce ve sonra ellerini yıka. Arkadaşlar yemekten önce elleri yıkamak sünnettir. Yemekten sonra elleri yıkamak sünnettir. Bak ama fazilete bak, hizaya gel. Bir kimse diyor yemekten önce ve yemekten sonra ellerini yıkarsa bu hal diyor onun fakirliğini giderir, gözlerine kuvvet verir. Gözlük takanlar, gözleri bozuk olanlar. Sana hadis-i şerif okuyorum. Diyorum ki ellerini sofradan önce yıka. Ben bir deneyeyim bakayım, yıkayayım, gözlerim açılacak mı dersen gözün kör olur, haberin olsun. Sonra bana gelme lan sen hadis okudun. Kardeşim bizim kafa şöyle. Haşa ve sen Allah'a mı deniyorsun? Ben sana söylüyorum. Haşa ve kella o kıt aklınla Allah'a mı deniyorsun? Bir bakayım tövbe haşa Allah gözümü açacak mı diyor. Biz Allah rızası için yapacağız. Yani Rabbimizden isteyeceğiz. Hadis-i şeriflerden yola çıkarak Rabbim nasip eylesin diyeceğiz. Amin diyeceğiz. Onlar da bir deneyeyim bakayım açılacak mı dersen kör olursun, sonra bana gelme. Peşine yemeğin başında Bismillah, sonunda elhamdülillah ve ortasında nimetin gelinen, nimetin Allah Celle Celaluhu gelinen düşüneceksin diyor. Bunlar yemek adabı. Yemeğin başında Bismillah diyorsun, sünnettir. Yemeğin sonunda elhamdülillah diyorsun, sünnettir. Yemeğin ortasında yemek yerken, bakın arkadaşlar bunu hiçbirimiz yapmıyoruz. Yemeği yerken hepimiz yemek yiyoruz. Ama bir kimse Allah için diyor mu? Bir salata yerken domates topraktan, hıyar topraktan, kıvırcık topraktan, turşu topraktan, 5 çeşit 6 çeşit soğan topraktan. Abicim bu ne ya? Hepsi topraktan. Hepsi aynı toprak. Hepsi aynı yağmur. Yağmur aynı yağmur. Toprak aynı toprak. E kardeşim domatesin tadı farklı, rengi farklı, kokusu farklı, şekli farklı. Kardeşim burada da karpuz var, burada da kavun var. E aynı toprak. E nasıl oluyor? Bir kimse yemek yerken bunları düşünerek yerse ibadet yazılıyor. Al sana ya, hem yemek yiyorsun hem ibadet ediyorsun. Bunu yapın arkadaşlar. Biz ancak yemeği yiyip öğütmeyi, tabii. Yemek yerken tuvalet nerede diye soruyoruz. Maksadımız bu zaten. Hadis-i şerifte ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bir kişinin maksadı, niyeti sadece midesine giren şey ise onun Allah indindeki değeri midesinden çıkan şey kadardır. Hadi bakalım. Allah indindeki değerinizi böyle ölçün. Derdin midene giren şey mi? Sadece karnımız doyacak mı? Hayır. Başında Bismillah, sonunda Elhamdülillah, ortasında Ya Rabbi sen ne kadar büyüksün, Subhanallah. Hepsi topraktan ya. Topraktan olmayan bir şey var mı arkadaşlar? Gökten karpuz düştüğünü gören var mı?
Ceviz, dışı yeşil. O kuruyor, içinden kabuk çıkıyor. Kabuğu kırıyorsun. İçinde zarları var. Onun içinde beyin şekli var. Beyin şekli. Hangi meyvenin şekli neyse o organa iyi geliyor. Havucu yiyorsun. Midene iniyor. Göze giden vitamin kulağa gitse kulak sağır olur. Kulağa gidecek vitamin göze gitse göz kör oluyor. Bu vitamin dağılımını kim yapıyor? Allah Celle Celaluhu. Sen ne konuşuyorsun ya? Biz anca yiyoruz. Hobini gırtlak. Gönder gelsin baba. Yok mu? Acı macı yok mu baba diyor. Biber yok mu diyor. Ben diyor Urfalıyım. İsot yok mu? İsotu kafaya dikiyor. <laughs> Ya bir bismillah de, bir elhamdülillah, subhanallah de ya. Ye bana ne? Ne yiyorsa Urfalılar çıkışta gelmesin yanıma. Urfa'ya bir şey demedik. Subhanallah de be kardeşim. Yemeğin başında ve sonunda bir parça tuz birçok hastalığa şifadır. Yemeğin başında ve sonunda bir parça tuz. Ufak bir şey dök. Bismillah de ağzına. O diline değen tuz var ya, o yemeğin diyor, yediğin bütün yemeğin diyor lezzetini ağzında bırakır. Sünnet diyoruz. O sünnet diyor Hazreti Ali'nin sünneti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Benim dört büyük ashabımın sünneti benim sünnetimdir. Benim dört halifemin sünneti benim sünnetimdir. Hazreti Ali radıyallahu anh kafasına göre bir şey yapar mı? Haşa ve kella. Sen kimsin ya? Sünnet, bak hadisi zayıf göstermek için Hazreti Ali yapmış. Sen Hazreti Ali mi haşa ve kella küçük görüyorsun gerizekalı. Hakaret ederim adama. Kim ashaba, sahabeye hakaret ederse var ya dümdüz yani .com derim, haberin olsun. Söverim yani, hiç acımam. Sahabeler burada. Bizim var ya cümlemizi toplasan onların ayağının altındaki toz olamayız. Ona göre hareket edeceksin. Peşine bak şimdi. Tabağı parmakla sıyırın ve parmağınızı yalayın. Müslim'de geçer. Parmağını sünnettir. Ya şimdi bu devirde bu olur mu diyor. Bu devirde. Bu devirde. Bu devir hangi devir? Nerede yaşıyoruz oğlum? Nerede yaşıyoruz? Ya İngiltere kraliyet ailesinde mi yaşıyorsun? Neredesin? Prens Charles mısın? Nesin yani? Kimsin sen ya? Kibire bak. Bu devirde diyor öyle parmak mı yalanır? Ben sana sünnet dedim. Yapmıyorsan yapma. Bak ben açık konuşuyorum kardeşim. Eğer bir sünnet varsa, ben size bir sünnet söylüyorsam, hadis-i şerif okuyorsam, kafadan konuşmuyorum. Yapmıyorsan bari gavur olma. Bak iyi anlayın. Yapmıyorsun tamam. Ne halin varsa gör ama bari gavur olma. Ya ben yapamıyorum de konuyu kapat. Ya işte böyle bu parmak yalama. Ya bu ne kardeşim? Sahabeler bir yeri fethettiler. Yere bir şey düştü. Sahabelerden biri aldı onu yerden yedi. O zaman işte orayı fethetmişler. Oranın işte kralları bilmem komutanları hepsi masada oturuyor. Hani fethetmişler şey yapacaklar işte. Anlaşma imzalayacaklar. Sahabelerden biri dedi ki hani masa acaba uygun mu dedi, bu hareket hani yapmasa mıydık dedi, böyle yapmasa mıydık. Dedi ben bu ahmaklar yüzünden Allah Resulü'nün sünnetini mi terk edeyim be dedi. Kral, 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 al sana kral. Bu ahmaklar yüzünden Allah Resulü'nün sünnetini mi terk edeyim? Biz olsak şimdi manitanın yanında ayıp olmasın, parmağımızı sokup yalamayalım.
Ey gidi kafasız Müslüman. Ey gidi kafasız Müslüman. Şimdi yemek sonunda parmakları yalamalı diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü bereketin hangi lokmada olduğu belli olmaz. Müslim'de geçer. Kaynak Müslim ya. Bereket diyor hangi lokmada belli olmaz. Bereketin ne olduğunu bilmiyoruz ki. Bereket yemek arkadaşım bak bir adam bir kazan yemek yer. Sizin en sevdiğiniz şey bir kazan yemek. Bayılırsınız. Sıkıntı yok yiyin kardeşim ama hakkını ve ibadete kuvvet olsun diye yiyeceksiniz. Yemek ibadete kuvvet olsun için yenirse ibadet yazılır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Adem oğluna belini doğrultacak kadar yemek yemek kurtarır. Ne demek belini doğrultacak kadar? İnsan bazen öyle aç kalır ki böyle artık iki büklüm kalır açlıktan. Böyle karnı içine girer. İki büklüm o. Belini doğrultacak kadar ne demek? Miden doysun yeter. Abartma. Peşine Allah Celle Celaluhu tabağını sıyırıp parmağını yalanı iki canda tok tutar. Al sana sünnet. Tabağını sıyırıp arkadaşlar ekmekle sıyırın. Sünnettir. Ayıp olur, bilmem rezil oluruz. Bırakın bu işleri. Dedim ya geçen söyledim yani. Bir tabulot yemek yiyoruz bir yerde. Ekmek de bayağı bir sünnet dedim yani. Pasparlak oldu sanki makineden yeni çıkmış diyor. Sen diyor hocam diyor biraz abartmadın mı diyor ya. Abartmadın mı diyen adam 10 kere hacca gitmiş adam. Sünnet yapıyorsun abartmadın mı diyor. Ben dedim geçen de ben alüminyum folyo seviyorum dedim kardeşim ne yapayım? Bayılıyorum krom. Süper. Ne diyeyim şimdi buna verecek cevap bu. Evet. Ben bu adama diyemem ya sünnet diyemem. Bu kafadaki adamlar sünnete bile hakaret eder. Bunu yapın. Tabak varsa tabağımı ben porselen tadına bayılıyorum deyin ekmeği atın ağzına yapacak bir şey yok. Parmağınıza da sünnet olsun diye parmakla sıyırın. Bak sırf sünnet olsun diye parmağınıza tabağın kenarına ufak bir şey bırakın. Şöyle yapın. Üç parmak. Üç parmak yemek arkadaşlar sünnettendir. İki parmak yemek kibirden şeytandandır. Haberiniz olsun. Bir şey alırken böyle yapmayın. Beni şimdi konuşturmayın. Üç parmak. Üç. Zeytin mi var kardeşim evde? Sofrada zeytin var. Al kardeşim üç parmağınla at ağzına. Bizimkiler aman bir tarafıma bir şey olmasın eliyle. Yapma. Ben sana hadis-i şerif söylüyorum. Rabbim Celle Celaluhu bize hakkıyla ehli sünnet eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.